Herkese yepyeni bir Hamster Kombat videosundan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Hamster Kombat'ı nasıl ön satıştan alacağınızı göstereceğim sizlere. Sizlerin isteği üzerine çekilmiş bir videodur. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Sizlerden ricam bir saniyenizi ayırıp abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yorumlara Hamster Kombat Airdrop'una saatlik kazancınız kaç yazarsanız bakalım kimler ne kadar kasmış. Yorumlara tek tek cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Açıklama kısmından Telegram sohbet ve duyuru kanalımıza katılmayı unutmayınız. 5000 abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi ön satıştan nasıl alacağız? Anlık bende durum şöyle: 1,5 milyon saat başı karım var. 573 milyon da coin biriktirdim. Lord Ligi'ne kasıyorum bildiğiniz üzere. Gate.io borsasını indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra paranı satacağım derseniz Gate.tr'ye TL atabiliyorsunuz. TL'yi de doları çevirip Gate.io'ya aktarıyorsunuz. Bunları da isterseniz detaylı videolarını çekerim. Bilginiz olsun. İlk önce Gate indiriyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz. Gate TR indiriyorsunuz. Onu ona bağlıyorsunuz. Oradan direkt aktarım oluyor. Bunlar kolay arkadaşlar. İsterseniz onun da videosunu çekerim. Ekstra olarak Gate.io hesabınız varsa sadece başka hesaptan da para atabiliyorsunuz. Örnek veriyorum Paribu'dan. Şimdi Gate.io'da piyasa öncesi trading'e girdiğimizde anlık fiyata bakıyoruz. 0.46 centlere kadar gelmiş Hamster Kombat token. Hamster Kombat token'ı nasıl alacağım? Şuraya bakıyorum, 0.38'den alışlar var arkadaşlar. 0.39'dan. Örnek veriyorum, emir oluştur butonu var bakın sol altta. Alın altında emir oluştura basıyorum. Örnek veriyorum, ben de şu an 38 dolar var hesapta. Buraya kaç fiyatından almak istiyorum? 0.40'tan almak istiyorum. 0.40 yazdım. Kaç adet almak istiyorum? 90 adet alabiliyorum. 95 tane alamıyorum. 92 tane alabiliyorum, örnek veriyorum. 92 yazdığımda gördüğünüz gibi 92 tane hamster 0.40 fiyatından 37,5 dolar ediyor. Büyük ihtimal listelenmeye kadar arkadaşlar 0.50 dolarla 0.50 centle 1 dolar arası gitgeller olur. Ama listelendikten sonra ekip gerçekten büyük bir marketing yönetirse, büyük bir kaliteli bir giriş yaparsa piyasaya, belki de Binance Launchpool olarak çıkarsa 3 dolar, 5 dolar, 10 dolarlar imkansız değil arkadaşlar. Şimdi burayı 0.40 fiyatından almak istediğimi yazdım. 92 adet hamster alıyorum. 37,5 doları nasıl onaylayacağım? Okudum ve kabul ediyorum butonu var. Bunu işaretleyip al dediğimde buradan benim fon şifremi isteyecek arkadaşlar. Fon şifremi yazdığımda, onayladığımda olacak olan şurası. Şuraya benim emrim düşecek direkt üstlere 0.40'tan. Satmak isteyen direkt bana satacak arkadaşlar. Altlardan alıp toplayanlar büyük ihtimal bu fiyatlarda al sat yapıyor, trade yapıyorlar. Bu şekilde alınıyor arkadaşlar. Dediğim gibi çok basit şekilde alın altındaki tuştan emir oluşturuyoruz. Buraya örnek veriyorum 0.38 yaz.
Kaç adet almak istiyorsun? 80 tane. Yazdın. 31 dolar ediyor. Okudum ve kabul ediyorum. Al. Burada fon şifreni gir. Onayla, direkt alımın sana biri sattığında buraya gelecek arkadaşlar. Spot cüzdanınıza direkt düşecek. Ondan sonra listelendikten sonra rahatlıkla da satabilirsiniz. Böyle biriktirme de yapabilirsiniz. Anlık durumlar bu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Detaylı borsaya kayıt videoları da gelecek. Hiç merak etmeyin. Tamamen sizdeyim. Elimden geldiğince yardımcı olacağım sizlere. Benim dediğim gibi Lord Ligi'ne kasıyorum. Çok az kaldı. 1,5 milyonluk saatlik kazancım var. Listelenme büyük ihtimal yarın KuCoin borsasında verilecek. O yüzden yetişmeme durumum olabilir. Saatlik kazanca basarsam bütün parayı yetişemeyecek gibi olursam sizler için video çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere değerli dostlar.